Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bugün yedinci sınıf rasyonel sayılar konu anlatımı yapacağız. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayı A ve B tam sayı olmak üzere tam sayı olacak. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara denir. Yalnız buradaki B sıfıra eşit olmayacak. bir bölü iki, beş bölü yedi, eksi on bölü yirmi bir, eksi kırk bölü yirmi yedi ve benzeri bu şekilde yazılabilen sayılara rasyonel sayı denir. Önceki yıllarda bu konuyu biz kesir olarak, pay ve payda şeklinde yazılabilen kesirli sayı olarak görmüştük. Bu sene bunlara negatif olan değerler de eklendiği zaman rasyonel sayı olarak biraz daha genelle-, genelleyeceğiz. Ee, şurada bir tane ifade kullandık. B eşit değildir sıfır dedik. Burada şundan bahsedeceğiz. Yani mesela buraya beş geldiği zaman buraya yedi gelince rasyonel sayı oluyorken sıfır geldiği zaman bu sayımız rasyonel sayı olmaz. Peki ne olur burası? Bunun sonucu tanımsız olur. Paya geldiği zaman sayımız sıfır olmuş olur. Peki her ikisi sıfır olduğu zaman bu da belirsiz olur. Şimdi tanımsızla belirsiz arasındaki fark şudur. Burada tanımlanamamıştır. Burada ise burada bir belirsizlik vardır. Bunun belirsizliği ortadan kaldırdıktan sonra bunun sonucu bulunabilir. İkisi arasındaki fark budur. Şimdi bu bizim bu seneki konumuz değil. Sadece e, ekstra bir bilgi olarak verdik. Bunu lisede limit e, ve süreklilik, türev konusunda e, eğer sayısal bölümü okursanız bunu orada göreceksiniz. Şu anda bizi ilgilendiren kısım bu değil. Bizi bu sene ne ilgilendiriyor? Tanımsız olan kısım ilgilendiriyor. Evet, devam edelim. Şimdi bir de bizim için burada işaret önemlidir arkadaşlar. Mesela eksi beş bölü yedi aldık. Şimdi bu sayımızı şöyle beş bölü eksi yedi olarak da ya da şuraya beş bölü eksi yedinin şey beş bölü yedinin önüne eksiyi koyarak da yazabiliriz. Bu şundan dolayı olmuş oluyor. İşaretlerin çarpımlarını biz görmüştük. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artı, eksi ile artının çarpımı eksi. Bunun tersi de olabilir. Artı ile eksinin çarpımı da eksi olur. Bölmede de aynı kural geçerlidir. Yani bunları böldüğümüz zaman da aynı sonucu elde ediyoruz. Bundan dolayı bakın bu payın eksi paydanın artı. Eksinin artıya bölümü de eksidir. Artının eksiye bölümü de eksidir. E sonuç olarak zaten bu da eksi gelmiş oluyor. Peki bunları şimdi rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterelim. Sayı doğrusu.
Bu çizmiş olduğumuz arkadaşlar bir doğrudur. Bu doğrunun üzerine sayıları yerleştirdiğimizde sayı doğrusu oluşmuş olur. sıfır, bir, iki diye sonsuza kadar sağ tarafındakiler artı işaretli yani pozitif. Sol taraftakiler eksi bir, eksi iki, bu da sonsuza kadar negatif yani eksi ifadelerdir. Sayı doğrusunun tam ortasında sıfır vardır. Sıfırın işareti yoktur. Sağ tarafında pozitif olan sayılar, sol tarafında ise negatif olan sayılar vardır. Bunların her biri, bu sayıların her biri yani sıfır ile bir, bir ile iki, sıfır ile eksi bir, eksi bir ile eksi iki ya da bunun devamı mesela eksi iki ile eksi üç, işte iki ile üç, üç ile dört, eksi beş ile eksi altı, eksi bin ile eksi bin bir gibi her iki sayı arası ardışık, her iki sayı arası yani ard arda gelen, birden sonra iki gel, geliyor, eksi birden sonra eksi iki geliyor gibi ard arda gelen ardışık olan sayıların araları bütündür arkadaşlar. Bir bütün olarak alıyoruz. Kesirli sayıları model olarak gösterdiğimizde ne yapıyoruz? Bir bütünü alıyoruz. Eşit parçalara bölüp ona göre değerlendiriyoruz. Burada da sayı doğrusunda o aldığımız model iki sayı arası olacak. Yani her iki sayı arası bir bütündür. Buna göre değerlendireceğiz. Şimdi sayı doğrumuz bu şekilde. Peki rasyonel sayılarını sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Şimdi bunu inceleyelim. Bir tane örnek alalım. Mesela diyelim ki eksi iki bölü üç diyelim. Eksi iki bölü üç derken ne yapıyorum? Başlangıç noktam her zaman sıfırdır. Burası başlangıç noktasıdır. Başlangıç noktasından itibaren payda kadar bütünü bölüyorum. Pay kadar alıyorum. Sıfırdan başlıyorum. Paydamız üç olduğu için burayı üç parçaya bölüyorum. üç parçaya bölürken bölmek için iki tane kesik atıyorum. Ve sıfırdan itibaren iki tane alıyorum. Niye bu tarafa gittim arkadaşlar? Çünkü sayım benim pozitif. Ne yapıyorum? Bu tarafa doğru gidiyorum. Bakın iki tane gidiyorum. Başladım. bir, iki. Yani burası nedir? iki bölü üçtür. Şurası nedir? üç parçaya böldüğüm için sıfır bölü üç. İlk aldığım sayı nedir? bir bölü üç. Buraya geldiğim zaman bakın bütünü tamamladım. Bu da ne olacaktır? üç bölü üçten bir tam gelmiş olacaktır. Başka örnek verelim. Ne diyelim mesela? Bu sefer negatif tarafa gidelim. Eksi üç bölü yedi diyelim. Alıyorum sayı doğrumu.
sıfır, eksi bir, eksi iki. Paydam yedi olduğu için negatif taraf olduğundan dolayı da negatif tarafı yedi parçaya bölüyorum. altı tane çizik atacağım arkadaşlar buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yedi parçaya bölmüş oluyorum haliyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyorum? Negatif olan tarafa gideceğim için başlangıç noktama geliyorum. Başlangıç noktamdan bir, iki, üç tane ilerlediğim için ne yapmış oluyorum? Eksi üç bölü yedi rasyonel sayısını sayı doğrusunda göstermiş oluyorum. Bunların değerlerini bakın tek tek yazalım arkadaşlar. Bu değerimiz nedir? Eksi bir bölü yedidir. Burası eksi iki bölü yedidir. Burası eksi üç bölü yedidir. Burası eksi dört bölü yedidir. Burası eksi beş bölü yedidir. Eksi altı bölü yedidir. Burası da eksi yedi bölü yedi yani bir tam. Eksi bir gelmiş oluyor. Şimdi de tamlı bir tane değer almış olalım. O da ne olsun? Eksi iki tam dört bölü dokuz gelmiş olsun. Eksi üç tam dört bölü dokuz alalım. Eksi üç tam dört bölü dokuz sayısı. Sayı doğrumuzu çizelim. Negatif taraftan alacağım için pozitif tarafı hiç çizmiyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç tam alıyorum. Sonrasında eksi dördün arasını paydamız dokuz olduğu için dokuz parçaya bölüyorum. sekiz tane çizik atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yapıyorum? üç burası üç tam olduğundan dolayı üçün olduğu yerden dört tane gideceğim. bir, iki, üç, dört. Yani eksi üç tam dört bölü dokuz şeklinde sayımızı buradan göstermiş oluyoruz. Evet, şimdi bunları biraz daha fazla örneklendirelim. Şöyle hazır örnekler alalım önümüze. Alalım değerimizi şimdi. Mesela eksi üç bölü şey artı üç bölü dört demiş arkadaşlar. Sayı doğrum sıfır. Pozitif olduğu için negatifi hiç çizmiyorum. sıfır ile bir arası dört parçaya bölüyorum. Paydam dört olduğu için bir, iki, üç, dört parçaya böldüm. sıfırdan itibaren üç tane gideceğim. bir, iki, üç yani burası üç bölü dört gelmiş olur. Eksi bir bölü üç, sıfır, eksi bir. Paydam üç olduğu için burayı üç parçaya böleceğim. iki tane çizik atıyorum bakın. Yani iki tane çizik derken iki tane parçalamış oluyorum.
Ee, bir tane alacağım. sıfır başlangıç noktam bir. Bakın şuradan gelmiş oluyorum. Burası da eksi bir bölü üç gelmiş oluyor. bir tam iki bölü üç. sıfır başlangıç noktam. bir tamı alıyorum. Sonrakini paydam üç olduğu için üç parçaya bölüyorum. iki tanesini alıyorum. bir, iki. Yani burası da ne gelmiş oluyor? bir tam iki bölü üç gelmiş oluyor. Eksi üç tam bir bölü iki diyor. sıfırı alıyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi üç tamı alıyorum burada eksi üç tam olduğu için. Bir sonrakini iki parçaya bölüyorum. Bir tanesini alıyorum. Bakın eksi üçe geldim. Bir tane aldım. Burası da eksi üç tam bir bölü iki gelmiş oluyor. Sonra dokuz bölü dört diyor. Burası arkadaşlar pozitif değer olduğu için sıfırı buraya alıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört gidiyorum. Ee, daha da devam edebilirim. İhtiyaç duyarsam ilave ederim devamına. Şu anda bu kadar yazıyorum. Paydamız dört olduğu için her bütün arasını dört parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört devam ediyorum. Şu bütünleri biraz daha belirgin yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle alalım. Ne yapıyorum? Sıfırdan başlayarak dokuz tane ilerleyeceğim. Başlangıç noktam burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani burası dokuz bölü dört. Devam edelim. Eksi yedi bölü iki diyor. Bu sefer de negatif olan taraftan alıyorum. sıfırı alalım buraya. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Yine aynı şekilde ihtiyacım olursa devam ettiririm. Şu an bu kadar çiziyorum. Şunları biraz daha belirgin yapalım. Tam olan kısımlar karışmasın. ikiye böleceğim. Paydamız iki olduğu için bir tane yapsam yetiyor. Bakın her bütün arasını iki parçaya bölüyorum. Başlangıç noktam olan sıfırdan yedi tane gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani burası eksi yedi bölü iki gelmiş olur. Geliyorum buraya. Eksi yirmi tam. Eksi yirmi tam dediği için negatif tarafa gidiyorum. Şuraya arkadaşlar biz nokta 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 yapalım. Geldiğimizi kabul edelim. Şuraya da eksi yirmi diyelim. Buraya eksi yirmi bir diyelim. Paydamız beş olduğu için bütün arasını beş parçaya böleceğim. dört tane kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane. Ve bir bölü beş dediği için yirmiden bir tane ilerliyorum. Burası da eksi yirmi tam bir bölü beş gelmiş oluyor. Evet. Şimdi sayı doğrusunda gösterme bu şekilde. Bir sonraki rasyonel sayı ile ilgili olan kısmımız ondalık gösterim.
Rasyonel sayıların ondalık gösterimi. Bu konuya önceki yıllarımızda değinmiştik. Oradan az çok hatırlıyoruz. Şimdi önce bir tekrar, tekrar edelim. Rasyonel sayılarımız iki bölü beş mesela. Ne olsun başka? bir bölü sekiz olabilir. Bunları ondalık olarak göstereceğiz. Bunları ondalık olarak göstermenin iki tane yolu vardır. Birincisi paydalarımızı on, yüz, bin, on bin, yüz bin, on, yüz, bin, on bin, yüz bin şeklinde yaparız. Bunu yapabilmek için genişletme yaparız. Bir diğer yolumuz da bildiğimiz bölme işlemini yaparız. İkisini de bu sorular için uygulayalım. Önce paydamızı genişletelim. iki ile genişletiyorum burayı. Çünkü on olabilmesi için iki ile genişletmek gerekiyor. iki çarpı iki dört. iki çarpı beş on. Paydamızı on yaptıktan sonra normalde bütün sayıların virgülü buradadır arkadaşlar. Yazılmaz. Gizli bir virgül vardır burada. Buradaki sayıyı sadeleştirdikten sonra da buradaki virgülü bir tane sola kaydıracağım. Çünkü bunu bölüyorum. Böldüğüm zaman da sayım küçülür. Küçülmesi için virgülün sola kayması gerekir. Bir tane sıfırı siliyorum. Virgülü buraya kaydırıyorum. Burada sayı olmadığı için sıfır atıyorum. Bu da ne gelmiş oluyor? sıfır virgül dört geliyor. Yani sıfır tam onda dört. sıfır tam onda dört gelmiş oluyor. Şimdi diğer yolumuzu yapalım. Diğer yolumuz da sayıyı direkt olarak bölmektir. Yani ikiyi beşe bölmektir. ikinin içerisinde beş yoktur. Olmadığı için bir tane sıfır, buraya da sıfır virgül atıyorum. yirminin içerisinde dört kere vardır. dört kere beş yirmiden burayı da ondalık olarak yapıyoruz. Şimdi gelelim buraya. Şimdi sekizi on, yüz, bin, on bin şeklinde olabilmesi için hangi sayıyla genişleteceğim? Önce onu bir anlamam lazım. Bunu anlayabilmek için sekizin bir katı o, bir, sekiz yapar, iki katı on altı yapar, on olmuyor. on iki katı e, doksan altı yapar, on üç katı yüz, yüz altı yapar, şey yüz dört yapar. Olmuyor. Yani yüz de olmuyor. bin oluyor mu diye bunu çarparak bulamam. Büyük bir sayı olduğu için ne yaparım? Bölerim. bini sekize bölüyorum. Bakalım bölünüyor mu? bir kere vardır. bir kere sekiz sekiz. Kalan iki. sıfır aşağı. yirminin içerisinde iki kere vardır. on altı. Kalan dört. sıfır aşağı. kırkın içerisinde beş kere vardır. Bakın tam bölündü. Demek ki yüz yirmi beş katı bin yapıyor. O zaman alıyorum arkadaşlar. bir bölü sekizi yüz yirmi beş ile genişletiyorum. yüz yirmi beş çarpı bir yüz yirmi beş yapıyor. yüz yirmi beş çarpı sekizden burası bin yapıyor. Bundan sonrasında ne yapıyorum? Bir tane sıfır siliyorum, bir virgül kaydırıyorum. Bir sıfır siliyorum, bir virgül kaydırıyorum. Bir sıfır siliyorum, bir virgül kaydırıyorum. Sayı olmadığı için buraya bir tane sıfır ilave ediyorum. Oluşan sayımız sıfır virgül yüz yirmi beş, yani sıfır tam binde yüz yirmi beş olarak dönüştürmüş oluyoruz. Ne yaptık arkadaşlar?
Sayılarımızı ondalık kesre çevirirken iki tane yolumuzun olduğunu öğrendik. Bir tanesi genişletmek paydasını on, yüz, bin olarak yapmak. Diğeri de normal bir yolla sayımızı bölmek olmuş oldu. Şimdi uygulama yapalım. Bakın burada hazır sorularımız var. Bu sorulardan hemen değerlendirelim. Şuradan ne yapıyorum bakın. Bir tane sıfırı siliyorum, virgülü buraya kaydırıyorum. Sayı olmadığı için buraya bir tane sıfır ilave ediyorum. Sayımız buradan ne gelmiş oluyor? sıfır virgül dokuz yani sıfır tam onda dokuz. Bakın sıfır tam onda dokuz. Buraya geliyorum şimdi. sıfırı siliyorum, bir tane kaydırıyorum. Burada da iki virgül beş yani iki tam onda beş gelmiş oluyor. Buradan da aynı şekilde sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Burası da otuz altı virgül dokuz yani otuz altı tam onda dokuz gelmiş oluyor. Buna gelelim. Sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Bir tane sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Sayı olmadığı için buraya bir tane sıfır atıyorum. Bu da sıfır virgül yirmi bir yani sıfır tam yüzde yirmi bir gelmiş oluyor. Sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Bu da dört virgül yetmiş sekiz yani dört tam yüzde yetmiş sekiz. Sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Burada sayı olmadığı için sıfır ilave ediyorum. sıfır virgül sekiz yüz doksan beş yani sıfır tam binde sekiz yüz doksan beş gelmiş oluyor. Şimdi de bize hazır verilmemiş olan sayıların ondalık gösterimlerini bulalım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bakın burada bize iki, beş bölü dört, bir bölü yirmi, on iki bölü beş şeklinde sayılarımız verilmiş. Biraz şöyle aşağı çekelim. Bunların paydalarını genişleteceğiz arkadaşlar. Şunu bakın ben on yapamam. Çünkü on olmuyor katı dördün. yüz oluyor. Bunu ben direkt bildiğim için yapabilirim arkadaşlar. yirmi beş ile genişlettiğim zaman bu değerimizi yüz yaptığını biliyorum. yirmi beş ile beşi çarpıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi beş yapıyor. yirmi beş ile dördü çarptığımız zaman yüz yapıyor. Buradan ne yapıyorum? sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. sıfırı siliyorum, virgülü kaydırıyorum. Sayımız da buradan bir virgül yirmi beş yani bir tam yüzde yirmi beş gelmiş oluyor. Bunu da beş ile genişletiyorum. beş çarpı bir beş, beş çarpı yirmi yüz yapıyor. Buradan sıfırı siliyorum, virgül kaydırıyorum. Burada sayı olmadığı için sayıyı sıfır yazıyorum. sıfırı siliyorum, virgül kaydırıyorum. Sayı olmadığı için sıfır yazıyorum. Bu da sıfır virgül sıfır beş yani sıfır tam yüzde beş geliyor. iki ile genişletiyorum. iki çarpı on iki yirmi dört, iki çarpı beş on gelir. Buradan arkadaşlar sıfırı silip virgülü kaydırıyorum. Bu da iki virgül dört yani iki tam onda dört gelmiş oluyor. Şimdi bunu da aynı şekilde yüz yirmi beş ile genişletiyorum falan filan. Bunu da beş ile genişletiyorum. Fakat burada farklı bir durum var bakın arkadaşlar. Şimdi yirmi dördün bir katı bin, yani on, yüz, bin, on bin, yüz bin, bir ve sıfırlı bir sayı gelmiyor. Bu tarz durumlarda ne yapıyoruz? Sadeleştirme yapıyoruz öncelikle. Yani iki tarafı bakın ne yapıyorum arkadaşlar? ikiye bölebilirim. ikiye böldüğüm zaman yirmi dört bölü on iki yapıyor. Ya da direkt olarak baktığınız zaman bu bunun neyidir? Katıdır. Görüyorsunuz. Yarısıdır bunun bu. Ne yapabiliriz? Burayı direkt on ikiye böldüğünüz zaman iki bölü birden değerimizi iki yazabiliriz. Tersi olduğunu düşünürsek bu tarz sorularda mesela kırk sekiz payda yirmi dört pay olsaydı bunu direkt genel itibariyle buna baktığınız zaman yarısı olduğunu görüyorsunuz. O zaman buna, buna biz yarım diyebiliriz. Yarım sıfır onda beştir. Ya da en sade hali bir bölü ikidir gibi. Bunları bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi peki on, yüz, bin yapılmayan sayılarımız olabilir mi? Böyle sadeleştirme yaptık. Olmadı. En son sadeleştirmeyi deneyeceğiz. Olmadı. O zaman farklı bir yöntemimiz var arkadaşlar. O yöntemimiz de şudur. Bölme işlemini uygulayacağız. Yani ikinci yolumuz vardı. Biraz önce biz ne yaptık? İşte iki bölü beşi genişlettik. Genişlemedi. Pardon, bir de böldük. İki farklı yoldan yaptık. Şimdi diğer yoldan yapacağız. Mesela atıyorum ne yapalım? Şimdi biraz daha kağıdımızı yaklaştıralım şöyle. iki bölü üç diyelim mesela. iki bölü üç. Bakın bu üç hiçbir şekilde bir ve sıfırlı bir sayı olmuyor. Ne yapıyorum? İkinci yolumu deniyorum arkadaşlar. ikiyi üçe bölüyorum. ikinin içinde üç yoktur. Buraya bir tane sıfır, sıfır virgül atıyorum. yirminin içinde üç altı kere vardır. altı kere üç on sekiz. Kalan iki. Bak yine yok. sıfır, altı kere var. altı kere üç on sekiz. Kalan iki. sıfır atıyorum, altı kere var. altı kere üç on sekiz. Kalan iki. Bakın bu böyle devam ediyor. iki sıfır iki sıfır görüyorsunuz. Bu da altı altı devam ediyor. İşte biz bu tarz sayılarımızı ne diyoruz? Buna devirli ondalık sayı diyoruz. Devirli ondalık sayı diyoruz. Devirli ondalık sayı demek arkadaşlar burada belirli bir düzende sonsuza kadar devam etmesi demektir. O yüzden biz bu sayımızı alıyoruz. iki bölü üç sayısı, şu sayıyı devam edeni bir kere yazıp üzerine çizgi çekiyorum. Yani bunun anlamı nedir? Devr, devir eden, yani bu sayımız devreden anlamındadır. Şimdi de tam bir sayı almış olalım. Mesela bu sefer sekiz bölü üç diyelim. sekizi üçe bölelim.
sekizin içerisinde üç iki kere vardır. iki kere üç altı, kalan iki. sıfır atıyorum, virgül atıyorum. altı kere vardır. iki kere altı kere üç on sekiz. Kalan iki. altı kere vardır. altı kere üç on sekiz. Kalan iki. Bu da böyle devam ediyor. Ne yapıyorum o zaman? Nokta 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 gidiyor. Yani sekiz bölü üç sayısı eşittir. iki virgül altılar devam ettiği için bir kere yazıyorum. Üzerine devreden işaretini koyuyorum. O da ne yapmış oluyor? iki virgül üç altı devreden olmuş oluyor. Peki biraz daha büyük farklı bir sayı yazalım arkadaşlar buna. Mesela ne olsun? Ee, yüz elli bir bölü dokuz olsun. dokuz olsun. Evet, yüz elli bir bölü dokuz olsun. Bölelim bu sayımızı. yüz elli bir bölü dokuzu. yüz elli bir bölü dokuz. on beş, birin içinde dokuz yoktur. on beşin içinde dokuz bir kere vardır. bir kere dokuz dokuz. Kalan altı. biri aşağı indiriyorum. altmış bir. Ee, altmış birin içerisinde dokuz. altı kere vardır. altı kere dokuz elli dört. Kalan arkadaşlar yedi. sıfır atıyorum. Virgül atıyorum. yetmişin içinde dokuz arkadaşlar yedi kere vardır. yedi kere dokuz altmış üç yapıyor. Kalan yedi. sıfır atıyorum. yedi kere dokuz altmış üç. Kalan yedi. Bakın düzeni bulduk. yedi yedi gidiyor. Burası da yedişer olarak devam ediyor. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? yüz elli bir bölü dokuz rasyonel sayısı on altı virgül yedi devreden devirli ondalık sayıya eşittir diyoruz. Peki şimdi bu şekildedir arkadaşlar. Yani verilen bir sayıyı devirli sayıya çevirmek böyle oluyor. Burada birkaç tane örnek yapalım. Bakın burada ne var? Gördüğünüz gibi bir virgül iki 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 gidiyor. Bunu ne yapıyorum? bir virgül iki devreden yirmi üç. Bakın burası yirmi üç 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 gidiyor. Buna, buraya yanılmayalım. yirmi üç iki üç devrettiği için sadece üçün üzerine devir koyuyorum. Burada da beşler devam ediyor. sıfır virgül yirmi dört beşi yazıp sadece beşin üzerine devri koyuyorum. Burada da yedi virgül sadece yediler bakın yedi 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 gidiyor. Üzerine devir işaretini koyuyorum. Bu şekilde verilen bir sayıyı devirli sayı olarak yazmış oluyoruz. Şimdi bir de bize ondalık olarak verilmiş bir sayı. Bu sayımızı nasıl rasyonele çeviriyoruz? Ne yapıyorum? Paydasında bütün sayıların gizli bir vardır yazıyorum. Bu sefer sayımı genişletiyorum. O zaman sayım büyüyecektir. Sağa kaydırıyorum virgülü. Her virgülü sağa kaydırdığımda buradaki silmiş olduğum sıfırı geri getiriyorum. Yani bir tane sağa kaydırıyorum. Sıfır ilave ediyorum. Sayım ne olmuş oluyor? on beş bölü on. Sadeleştiriyorum. beşe bölünür üç. beşe bölünür iki. Yani sayımız üç bölü iki ya da on beş bölü on gibi.
Bir gizli bir yazıyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır yazıyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. dokuz yüz seksen bir bölü yüz gelmiş oluyor. Burada ne yapıyorum? Bakın aynı şekilde gizli bir var. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Ne oluyor burası? Eksi sıfır, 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 bir demek bir demektir. Paydamızda da bin var. Eksi bir bölü bin. Paydamızda gizli bir vardır. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Ne geliyor? altı bin iki yüz bir bölü bin. Gizli bir yazıyorum. Bir virgül kaydırıyorum, sıfır ilave ediyorum. Eksi yedi yüz yirmi dokuz bölü on gelmiş oluyor. Gizli bir yazıyorum. Bir tane virgül sağa kaydırıyorum. Bir tane sıfır ilave ediyorum. dokuz bin sekiz yüz elli altı bölü on şeklinde bu sayımızı da tekrar rasyonel sayıya dönüştürmüş oluyoruz. Evet. Peki devirli olarak verilen bir sayıyı rasyonel sayıya nasıl çeviriyoruz? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Normal bir sayıyı çevirdik. Peki devirli olan sayıyı nasıl çeviriyoruz? Şimdi ona bakalım. Biraz önce şurada yazmıştık bakın. Bu yazdıklarımızı hemen geri çevirelim. Ne yaptık? sıfır virgül altı devreden dedik. Bu sayımızı hemen bu da iki bölü üç sayısına, yani şuradaki yazan iki bölü üç sayısına geri dönüştürelim. Nasıl yapıyoruz bunu arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. sıfır virgül altı devreden sayısı. Burada sayının tamamını yazıyorum. sıfır altı. Eksi devretmeyen kısmı çıkarıyorum. sıfır. Paydaya indiğim anda tam kısım kapanır arkadaşlar. Burası kapanır. Şu kesir kısmı kadar. Bu tam kısım, bu kesir kısmı, yani ondalık kısım. Tam kısım, kesir kısmı. Kesir kısmı beni ilgilendiriyor paydaya indiğim zaman. Devreden kaç tane ise bu kadar dokuz yazıyorum. Devretmeyen varsa yanına sıfır yazıyorum. Burada olmadığı için buna bir şey yazmıyorum. Düzenleyelim bunu. sıfır altı demek altı demektir. sıfırı çıkarınca etki etmez. Bölü dokuz. Bunları iki ile sadeleştirdiğimizde, pardon üç ile altı üçe bölünür iki, dokuz üçe bölünür üç, iki bölü üçe geri dönüştürmüş oluyoruz. Hemen alttaki sayımıza bakalım. sekiz bölü üç demiştik arkadaşlar. sekiz bölü üçü de iki virgül altı devreden sayıya dönüştürmüştük. Bunu tekrar geri dönüştürelim. iki virgül altı devreden. Ne yapıyorum? Sayının tamamını yazıyorum. Eksi devretmeyen kısım. Çıkarıyorum. Kesir kısmına indiğim, şey, paydaya indiğim anda buraya gidiyor. Bir tane devreden olduğu için bir tane sıfır atıyorum. Şey dokuz atıyorum. Bu da devretmeyen olmadığı için bir şey yazmıyorum. Ne geliyor burası arkadaşlar? yirmi dört bölü dokuz. Sadeleştirelim üç ile sekiz bölü üçe. Bakın geri dönüştürmüş oluyoruz. Biraz önce de biz ne yapmıştık? yüz elli bir bölü dokuz demiştik arkadaşlar. O da da bir tane devreden olduğu için farklı bir örnek yapalım isterseniz. Ne olsun? on altı virgül yirmi yedi yedi devretsin sadece. Sayının tamamını yazıyorum. bin altı yüz yirmi yedi. Eksi. Devretmeyen kısım yüz altmış iki.
Paydaya indiğim anda tam kısım gidiyor. Bir tane devreden var, bir tane devretmeyen var. O yüzden bir tane dokuz, bir tane sıfır ilave ediyorum. Artık bunun sonucunu buluruz. Başka örnek yapalım. Ne olsun? iki bin yirmi bir olsun mesela. iki bin yirmi bir. Şöyle yapalım. Sadece iki tanesi devretsin. Hatta şuraya bir tane daha sayı yazalım. Örneğimizi tam anlamamız açısından. Ne, sayımız nedir arkadaşlar? yirmi yedi bin yirmi bir'dir. Tamamını yazıyorum. yirmi yedi bin yirmi bir. Eksi devretmeyen iki yüz yetmiş kısmı. Paydaya iniyorum. iki tane devreden var. iki tane dokuz yazıyorum. iki tane devretmeyen var. iki tane de sıfır yazıyorum. Bu şekilde rasyonel sayıyı olarak yazmış oluyoruz. Evet. Videomuz biraz uzun oldu. Bundan dolayı burada bitirelim. Bugün ne gördük? Baştan itibaren bir toparlayalım. Rasyonel sayının ne olduğunu, rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterildiğini, daha sonra ondalık gösterimlerini, devirli ondalık gösterimlerini, sonra bunları geri rasyonel sayılara çevirmeyi görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde rasyonel sayıları sıralama ve rasyonel sayıların işlemleri bu şekilde devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.